Biz geldik.
Nerede kaldınız be? Çok merak ettik sizi.
Ay tamam. Niye hemen madileşiyorsun? Eniştem bizi önce Tekirdağ'ına köfte yemeye, sonra ayran içmeye Susurluğu'na götürdü. Size de pişmaniye getirdik.
Sen ye o pişmaniyeyi.
Aslan, ne şimdi bu? Sana diyorum.
Ya bir şey yok hayatım, çok yorgunum. İş stresinden dolayı biraz canım sıkkın. Müsaade edersen yoruldum ve gidip yatmak istiyorum. Müsaadenle.
Ben de şuraya kıvrılıvereyim. Yemin ediyorum gözüme uyku girmedi. Ye ye ye, iç iç iç.
Hayatım bir açıklama yapar mısın? Allah Allah.
Vay eniştem vay. Aslan eniştem benim bak.
Aslan amca uyansana Aslan amca.
bak. Gördün mü endam?
Aslan amca.
Flörüne bak aslan.
Uyan Aslan amca. Aslan amca. Aslan amca. Aslan amca. Aslan amca.
Aslan amcam. Merhaba. Tadına da okuyor.
Canım, akrabalarım seni görmeye gelmiş. Hem de Türkiye'nin her yerinden.
Ben senin yeğeninim Aslan amca. Evleneceğim, bana başlık parası versene.
Aslan amca ben iş kuracağım, bana para versene.
Ben aslanı bebekliğinden bilirim bacım.
Beni köyden anamgil gönderdi Aslan abi. Bana koca bulacakmışsın. Kocama da iş kuracakmışsın.
Bana da bana da baleye yazacağım Aslan abi, para lazım.
Sen çıkın gidin lan. Çıkın gidin dışarıya, canımı sıkmayın benim ya. Çıkın bir dakika. Çıkın bir dakika. Çıkın ya. İnsanın yatak odasına gelir mi? Kardeşim çık. Çık, çık kardeşim bak polis ararım çık. Çık kardeşim tamam hadi. Hadi. Aa.
Aslan amca.
Ya bırak yok ya. Lütfen ya. Biz de insanız ya. Hadi kardeşim. Hadi. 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 Hadi yürüyün hadi. Hadi. Çık, çık, çık. İn aşağı. İn aşağı yeter ya. Aa, ne biçim iş bu? Sabah sabah nasıl bir kabustur bu ya? Nasıl bir kabustur yani? İnanamıyorum ya. Yatak odamda bunların ne işi var kardeşim? Ben böyle bir şey görmedim ya. Hakikaten ya. Ne kadar zor bir işmiş ya bu siyoluk miyoluk. Of.
Baba, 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 baba seni çok seviyorum baba. Baba seni çok seviyorum. Baba seni çok seviyorum. Canım babacığım.
Bir dakika. Bir dakika çocuklar. Bir saniye, bir saniye. Ne yapıyorsunuz ya? Çocuklar ne oluyor? Niye böyle yakamı tutuyorsunuz yani? Kim gönderdi sizi ayrıyeten çocukla çocuk olunur mu? Ne bu şekliniz ya? İsmin ne oğlum senin?
Mahmut.
Mumut mu?
Aslan, bu çocuklar kim?
Tanımıyorum, baksana şekline Mahmut diyor, anlamadım ki.
Obama gönderdi sana hediye.
<laughs>
Oyuncak gibiyim değil mi?
Evet. Babam ben miyim?
Selam Aslan Bey. İlk aidatı almaya geldik.
Varımı yoğumu şu ibriğe verdim. Samimi söylüyorum bak. O da faturaların taksitlerini falan biriktirmiştim. Ondan piyon sahibi hakikaten kalmadı.
Ne? Bir ibriğe varını yoğunu mu verdin sen?
Sözü ağızdan bir kere çıkar aslanım. Artık ne gerekiyorsa yapacağız. El mahkum.
Abi benim hakikaten öyle bir param yok. Samimi söylüyorum. Yani ben bir hata yaptım abi. Yapmayın etmeyin. Samimi söylüyorum bak ya. Yolda bir kitap buldum, onu okudum. Ben normalde küçük esnaftım. Ondan böyle bir gaza geldim. Siyoluk miyoluk falan çektim bu şekilde. <laughs> Hakikaten istemeyerek oldu.
Tamam arkadaşlar. Bu kadar yeter. Dersini aldın mı damat?
O piyonslar gerçek değil miydi?
Sana oyun yaptık Aslancığım. Hepsi düzmeceydi. Kızdın mı?
Kızmak ne kelime yavrum. En mutlu günüm bugün ya. Bunların hepsi dümen değil mi? Ay yavrularım, gelin sarılayım. Gerçek yavrularıma sarılayım. Bir tanem benim.
Aa, yok, yok.
Kalk kalk kalk.
Gelin ben de sizi bahçeye çıkartayım. Gelin gelin. Bir güzel beraber oynayalım.
Yok, yok, ben sarılmayacağım.
Gelin.
Sen ibriğine sarıl Aslancığım. Kızlar gelin.
Kim ya? İşleyen demir. Evet, ne vardı?
Bana o ibriği borçlusun Jülide, anladın mı? Senin o salak enişten olmasa o ibrik benim şimdi. Bana borçlusun. Ya uyuyamıyorum. Rüyamda ibrikler kovalıyor. İbriği bana ver.
Ya ne ibriği ya? Hasta mısın sen? Aa, sabah sabah beni arıyorsun. Ee, olmuş gecenin bir yarısı uykumdan ne dediğimi de bilmiyorum. Manyak mısın ya? Bana bak. Bir daha arama oğlum beni ibrikle ilgili. Hiçbir şeyle ilgili arama. Yemin ediyorum ilk uçakla evine girerim ha.
O ibriği ne pahasına olursa olsun alacağım. Anladın mı Jülide? Alacağım.
Bana bak, ibrik ibrik konuşma. Yanına gelirsen boynuzunu kırarım senin iblis. Hadi oradan. A- Alo? Kapatmış hadsiz. Yüzüme telefon kapatmış. İbrikmiş. İbrik ne be? Öf! Gece gece bir uykuyu...
İbrikler kovalasın seni. Şam şeytanı.
Kardeşinin Aslan'ına çok üzüldüm Pınar. Bir çıkış yolu yok mu? Sadece yurt dışında mı? E, yollayamıyor musunuz peki? Çok mu pahalı? Arkadaşım, inan ki bende de hiç para yok. Ya emin ol, biraz olsa hepsini sana vereceğim. İçim acıyor Pınar, gerçekten içim acıyor. Ama mutlaka bir çıkış yolu olmalı.
Beşer ne haber? Alo Beşer. Beşer. Getirdim parayı. Tamam. Tamam yavrum dur. Geldim Aslan abi. Ailemin dişi güçleri. O ben, ah sen, ay ben. Gelin bir dakika ya, gelin ya. Gel yavrum, geç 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 gel gel. Gel kızlar, kızlar gelin. Gel. Gelin bakalım oturun şöyle. Yavrum, sizin bir arkadaşınız vardı hasta. Biliyorsunuz hastalığın ne olduğunu ben de iyi bilirim. Yurt dışında güzel müşterilerim var benim. Kendileri doktorluk yapıyorlar. Oradan da istersek kendimize göre bir şekil koyup üç beş torpil yapabiliriz. Yani biraz böyle içimden de gelen bir şey bu yani. Orada bir yavrucak canıyla boğuşurken bize bu kadar parayla dolaşmak yakışmaz yani. Kızım bunları ailesine teslim et. Bizden olduğunu söyle. Kendi ailemizin bir parasıydı, biriktirdik getirdik de. Tamam mı bir tanem?
Baba.
Bunu götürsünler. Yurt dışında bu işin tedavi merkezleri var. Bilmem nesi var, o su var, bu su var. Bin tane şeyi var yani. Gidip şekillerine baksınlar. Değil mi?
Baba değil şekerpare sanki. Canım.
Damat. Benim bile gözüme girdin. Ama kısa bir süre için. Yani sanki bir kum kaçtı.
Ya durun böyle. Yapmayın abi. Bunu kutlamamız lazım ya. Siz böyle sevinin yani. elli liralık lahmacundan söyleyeyim mi? Şaka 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 şaka. Zaten param kalmadı yemin ediyorum. Olanı biteni verdim buraya. Mazotu nasıl alacağız onu düşünüyorum. Gel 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 sen yaklaş, sen yaklaş. Biraz yaklaş.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.